Pek uğraşmıyor. Benim iş var geldi var at. Sen bir daha oyna.
Ya al şimdi sıçtım ağzına, bekle sen gerizekalı.
Ben bir daha oynamayayım ya.
Madem yönü değiştiriyorum bekle. Beyler Erdem bitiyor.
<laughs>
Full diyor geri zekalı Erdem çünkü dört kişilik açtı.
Slot eklememişim.
Protect ne demek ya? Ulan Gazi sende bu zeka var mıydı yayını kapatacak ya?
Beyler chain energy falan diyor, ne oluyor?
Ne güzel evini görecekti.
<laughs> Ömer.
<laughs>
Bu ne?
Beyler altı beş ne oldu?
Böyle şu oyuna otistik şeyler koymaz mısınız? Düzgün oynayalım ya.
Geri
Aynen doğru düzgün oynayalım.
Ömer, Ömer seni öldürürüm oğlum.
zekalı artı işte. <laughs> Oğlum adam daha oynamadı. <laughs>
Oğlum oynamadık yok. Oynamadık sekiz kat oldu.
Oynamadık.
Erdem'i oynatırsam piçim.
Ya of Allah'ım, of Allah'ım ya. Ömer çok, oğlum vallahi beni alın bu adamın yanından beni ya. Gene ya.
Çek lan geldi. <laughs> Eyvallah.
<laughs>
Ananın amı beyler be.
<laughs>
Erdem,
Ya artı ikiyi attığım tur bu mu olur be?
Oh çok sardı ya oyun.
Ömer bir daha oynasana ya.
Bana at Ömer, bana ha.
Erdem sikeceğim götünü ha.
Eyvallah.
<laughs> Oğlum adamın iki kartı var.
Gerizekalı.
Allah Allah.
Tamam Gazi şimdi halledecek o iş.
<laughs>
Şunlara bir artı beş saplasan işte bu.
Bana geldi, rahat ol.
Hemen.
Hadi bakalım.
Gazi rengi bir değişme gülüm.
You don't really call.
Mavi Gazi mavi.
Eyvallah.
Ayrıca sen geri zekalı olmayabilir misin?
Oğlum mavi derken at yaptım ben zaten.
Abi
Özür dilerim.
Bravo sana. Mavi diyor adam, mavi yaptı ya.
Ben bastım yanlışlıkla.
Aynen aynen adam, adam biz dedik zaten son kart mavi diye gitti mavi yaptı adam.
Ha live basmayın
Evet,
Ya bir
dedim ya.
dinlemedim.
oyun bu kadar rastgele.
Sikimde değildiniz. Instagram'a bakıyordum.
Özür dilerim.
Gazi ne olur bizi umutla.
Kaç saat önce dedik Instagram'a bakmayın, şarkı söylemeyin diye.
kusura bakma bu saatte getirdik seni buraya.
Baylar kaça kadar yapalım? iki yüz puana yok.
Ya beş saat benim mesajlarına bakmadım.
Ya arkadaşlar.
Tır sürüyordum.
Ayrıca ne alaka, bize ne bundan ya?
Oynatıyoruz.
Sürü atmış bana.
Ee, çok bundan sonra sikiştirmeye başlayalım.
Sekiştirmeye mi?
Ne diyorsun oğlum?
Ömer ne diyor ya? Of Allah'ım ya.
Kuralları sikiştirmeye.
Ömer ne diyor ya?
Yok hayır. Oğlum doğru düzgün oynayalım, bokunu çıkarmayın ya.
Yok abi Ömer'i sarmıyor öyle. Bütün her şeyi eklemek lazım.
Ömer'i sarmıyor.
Abi topu topu düz yapmayın ya.
Geri zekalı Rocket League'de de böyle. Heh.
Topu.
Top yamuk olsun beyler. Vuramayalım.
Üzgünüm beyler, nasıl nasıl biraz
Bir de yer çekimini azaltın.
Nasıl eğlenir?
marjinallik katarım.
Eee narcimal narcimal.
Ömer marjinal harcama.
Marjinal diyor ya. Of ya.
Of yalık bir şey yok.
Ben bir
Adamı hatırlatıyorum. Oynama lan sen.
Sen ne diyorsun? Sen döverim lan.
Aa sen Ömer değilsin. Benim yanımda Ömer vardı. Ben tafen yap.
Sen bir artı beş tane çek de kendine gel lan.
sonra bir tanesini kaybet.
O ben değilim.
Niye ya?
Sen oyna ya. Artı beş eksi bir şeyden bence.
Beyler bu.
Hani ah.
Ah! Koydum piçe.
Ne oldu lan?
Ne oldu ya?
Oğlum official'a basmayı unuttum diye mi oldu?
Evet.
Evet.
Sen hayır basmayı unuttun.
Eyvallah beyler.
Ben orada dedim bu piç basmadı. O yüzden götüne girdi.
Ömer senden daha hızlı davrandı. Refleks verdi. Beyler ben biraz çekeyim ya.
Öyle bir şey mi yapabiliyoruz?
Yanda ünlem çıkıyor.
Oha lan.
Hadi bakalım.
Eyvallah beyler.
Ya o yüzden ben makroyu atadım bile. Yani bilin adam.
Makroyu var.
Ha Ömer. Ya Ömer yapma böyle şeyler ya.
Yapma böyle şeyler ya. Adam hata yaptıysa cezalandırılacak.
Ya.
Bak.
Hayır basamıyorsun atmadan önce.
Ne, basamıyor.
Ben de official yaptım üç kere.
Basabiliyorsun oğlum, ne diyorsun?
Salak o zaman senin hatan mal.
Tamam beyler, en gayri resmi benim.
Ömer. <laughs> Ne?
Ne diyor bu salak, ne diyor ya? Al o zaman gerizekalı.
Yapma ya.
Lan!
Atamıyor geri zekalı.
Basamaz.
Niye atamıyorum?
Basamaz.
Ha?
Abi. Oy.
Eyvallah, en fazla kartı olana artı dört verdik. Bu adamlar üç kartla otuz bir çekiyor burada.
Eyvallah.
Ne yapayım Ömer? O tarafa bir tane tüküreyim mi Gazi'ye doğru, ne yapayım? Bana bırak, bana bırak, atma bir şey, atma atma.
O ne ya?
Gerizekalı.
Yok öyle bir şey.
Pembe yap, pembe yap, Anadolu'daki pembe.
Yeşil yap, yeşil yap.
Ve pembe
Anıldaki yeşil
Pembe yap, Anadolu'daki
yap ya.
değil.
pembe. Anadolu'daki pembe.
Oğlum pembe. <laughs> Oğlum pembe yap. Anıldaki pembe ne ya?
<laughs> Ben de niye pembe dedim? Bende bir tek pembe yok ya.
Oh oh.
Benim kafa hiç çalışmıyor beyler ya.
Oğlum onu şimdi fark etmedik.
<laughs> Sen çok konuştun geri.
Atsana bana bir artı iki. Gazice bak sol üstte bir çarpı var. Ona bas sonra leave de.
He.
Dene bakayım ne oluyor.
Ben mal değilim Çınar gibi. Ne zaman
Hadi dur ya.
<laughs> Dur ya.
durayım.
Hadi bitin. Salak da hala kart yok. <laughs> Vallahi hala kart yok.
Hala iki renk var, farklı renk vermiyor orospu çocuğu. Eğer ben size şu an kart çekmek zorunda olduğumu söylesem.
<laughs> Hala çekiyor ya. Beyler.
Oh, sağlık olsun.
Hadi bak.
Beyler lan.
Sağlık olsun.
<laughs>
Of. Kabızdan kurtulmuş gibi rahatladım.
Alo sen.
O süre sınırı yok mu? Sınırsız beklerim o zaman.
Sen neyi düşünüyorsun? Kanka değil mi sıra?
Süre sınırı var da.
Ha, var var doldu.
Yani bir oyunda da bir şeyin farkında ol be.
Oğlum bende yazmıyor süre sınırı falan.
Hmm.
Yazıyor dolu dolu yetmişten geriye sardı.
Dur, sadece bir özellik ekleyelim, sadece bilgisayar oyuncularına olsun ha, eyvallah. Laf arası beş yedik amına koyayım.
<laughs> Salak yine dokunamadı.
Ya abi şu eksileri bekleyin de iki karta düşünce atın amına koyayım. on karttayım, bırakın oynayayım.
Beyler onu Ömer'in dediğine göre oynamanız lazım. <laughs>
Bence de ya.
O yüzden senin götünde patlatacağım bu artı iki.
Allah senin belanı verir inşallah da kurtulalım.
E üç kartın var, ne yapayım, on kartta mı atayım? Beyler benim benim el Bursa Spor kadrosuna döndü amına koyayım.
Ya Gazi Yüce.
Abi kim bilir kaç tane çekeceğiz şimdi. Gelmiyor lanet kart gelmiyor ya. Oğlum varmış elimde.
Hop. Çınar'a dört.
Götüne girsin gerizekalı.
Ananın ama be yedi be.
Götüne girsin. Götüne girsin.
Oğlum bu ne? Bir.
<laughs> Hala çekiyor. Oo. Beş tane alırım o zaman. Eyvallah.
Ya ben çekersen diyorum da yeşilin her türlüsü var adamda bırak.
<laughs>
Erdem
Ömer.
Ben bitmeyen bir Arnavutum.
yapacağın rengi sikeyim senin de ha.
Beyler.
Oy.
Ya artı yedi mi?
O nasıl artı yedi lan?
Ah.
Ben burada doğaya olan sevgimi göstermek için yeşile boyadım bu oyunu.
Ömer Doğan da şimdi ya. Tamam Ömer. Çok en tamam sen çevre kolundasın Ömer o zaman.
Ben
Beyler gazi bitiyor.
Ormancılık ve Çevre Bakanı protestosu gibi geziyorum ben.
Yok oğlum ben hayatta bitmem.
Beyler yeşil renk yani.
Ya ya bitmiyor ya.
Uf.
Hadi bakalım.
O alttaki kartlara bak, yeşilden başka bir
Haydi bakalım. Ben
Beyler
şey yok.
dedim sana bitmiyorum.
gazi bitiyor ya. Beyler Ömer bitiyor.
Önünde bir sürü çeşit var.
Ömer bitiyor, bayağı sondayım.
Ömer. Hangi dayım?
Sen bir tur oynama ya.
Seni öldürmeme bayağı az kaldı da.
Sen bir tur oyna Erdem.
Oynama lan sen bir tur pezevenk.
Oo. <laughs>
Beyler bir beş yedi atarsanız çok iyi olur.
Kafayı çekti yanları.
Hemen atayım bir dakika.
bir beş yedi atarsanız niye çok iyi oluyor ya?
Neyse beş vardı da atmayayım, bu sefer yeşil yapacak. Allah belanı ya.
Ya Allah'ım of Allah'ım.
Hile yapıyor ya.
Kandırdı bizi ya. Hepsinin bir azıydı. sıfır dört altı.
Haydi bakalım. Hoppala.
Baş, başlayalım çekmeye.
Allah'ım bir tek bende mi yok ya?
Hop mavi yaparım.
Hop beş atarım.
Allah çözdü ya.
Senin ben var ya.
<laughs>
<laughs>
Aa, lan benim komplo teorisi gerçek miydi?
Evet.
Hadi.
Gitmesin Ömer'e bir daha oyna.
Gerizekalı ya. Lan şimdi gidecek, öbür taraftan gidecek beyinsiz herif.
Salak daha yavaş gidiyor. Yok.
Anıl artın var mı?
Var var.
Hayır.
Var.
Yokmuş. Ananın amı beyler. O ne demek ya?
Aa. Evet, evet.
Ömer'in niye içinden konuşuyor Ömer ya?
Ben duymadım lan.
Ömer artı ikin var mı?
Biri adam dedi orada.
Oğlum iki be
Beyler Gazi, Beyler Gazi, Beyler Gazi.
Artı ikin var mı?
adam Çınar. Adam Çınar mı?
Ben ben beyler ben.
Ben ben
<laughs> Adam.
Lan salak cevap
Erdem
<laughs> cümle
ver.
artın var mı? Erdem artın var
kurmayı
Artı ikin var mı?
mı?
unuttum amına koyayım.
Artın var mı?
Yok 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 yok
Ya.
Erdem artın var mı?
yok yok.
Bende de yok.
Bu, bu yok galiba.
Hadi sen bir çek.
Direkt koyarım
Ah ofis.
Oha.
makroyu. <laughs>
Allah.
Basmam lazımmış.
Allah ya.
Ömer artı ikin var
Ömer kaldır şu
Ya
mı?
makroyu ya.
Ömer hiç eğlenceli değil ya böyle.
Ömer
Oğlum siz benden
Sikeceğim ha.
artı ikin var mı?
önce basabiliyorsunuz. Geç kaldığınız için.
Anasının ama al.
Geç kalmayın.
Oo hadi bakalım.
Ona.
Bitiyor Çınar.
Ne yapayım? Artı attım, adam artıyı Erdem'e gönderdi.
Ömer.
Ben ne yapayım?
Oyunu döndür, oyunu döndür, oyunu döndürün, artı beşim var.
A- adrese sipariş mi vereyim ya?
Atamıyorum. Atamıyorum.
Beyler ben de atarım.
Oha!
on mu?
<laughs> Zaman bana.
Hadi tiki tuttuk.
<laughs>
Hayır!
Ne?
Oh.
Dur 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 dur. Beyler oyun baştan başladı, Allah kahretsin.
Bu yeter artık.
Deste de pembe bitti oğlum, ne yapayım ben?
Ömer sen çekmeye devam ver.
on iki ne ya?
Yok artık.
Oh vallahi ya.
Yo Ömer sen bir daha çek. Bir tane var dedim.
Erdem artın var mı?
Yok artım martım yapma ya.
Değil ya.
Ben...
Anıl artın var mı?
Kime atacaksın artık ya?
Değil ya.
Ne kadar istersen atayım, var mı artık?
Yok ya sen bir daha çek.
<laughs> O ne demek? <laughs>
Kime
Adam
Pazarlık yapıyor pezevenk.
isterseniz atayım, bende dolu.
arı, armut tartıyor.
Anıl artın var mı?
Yok Gazi atla kurtul artık ya.
Meğer, meğer keşke bir şey gelene kadar atmayı, çekmeyi kapasaydım ya.
Anıl artın olduğunda söyle.
Of şükür ya.
Hop.
Eyvallah.
Ömer sende artı var mı?
<laughs> Hala bir şey. Yok yok. Bitti deste de artı.
Hala soruyor ya.
Ya bende olmayan tek rengi seçmeyi nasıl başardım be amına koyduğum.
Artıya gerek
Hala çekiyor, hala
Yavaş
kalmadı böyle.
çekiyor.
yavaş.
Abi bana gelmeden renk dört kere değişiyor ya. Bak bakıyorum ha. Beyler işeyip geliyorum ya.
Koşturuyor. E, hızlı oyun.
Hayır ben bunu bir oynatmayayım da.
Niye oynatmıyorsun oğlum?
İçimden geldi.
Eyvallah. Şimdi
Gerçi hızlı at, hızlı at da kart çeksin.
artın var mı?
Hızlı at, hızlı at. Yok artım
Art
Abi bu adam
martım ya. Hayır.
ya.
soru cevap mı yapıyor? <laughs> Oyna artık şu oyununu ya.
Eyvallah gazi.
Özür dilerim.
Beyler bana geldi mi sıra? Eyvallah.
Yo yo.
Gelme. Kart.
Elli Çınar.
Şimdi geldi. Ah bende mi lan?
Yok bende bende. Ne bende.
Hile mi lan bu?
Anıl artın var mı artık?
Gazi at da yiyeyim o artı ya.
<laughs>
Oo.
Bir şey çıkmış çıkmış çocuk.
Ne güzel.
Beyler Ömer'le
Anıl artın var mı?
Var Gazi at.
Adam kazanmıyor ya.
O değil de Anıl kalkan gibi geziyor. Bütün artıları <laughs> emiyor lavuk.
Geleceğim gülmekten.
Allah'ım ya.
Erdem.
Tek uğraş.
Ben de Bursa Spor yolunda gidiyorum.
Tek uğraşmıyor. Benim iş var geldi var at.
Anıl.
Var.
Lan! Lan!
Günlük çok komikti ya. Çıkmıyor kafadan. Döndürsene şunu bir de.
Eyvallah beyler.
Sen de ona döndür.
Beyler siz oynayın ya, sıkıntı değil. Beyler sıkıntı diyor valla.
Sen de ona bir daha döndür. <laughs> Öyle.
Beyler.
Beyler, beyler.
<laughs>
Sikeceğim ha.
Şunu bir kırmızı yapayım ya. Ah yedi altmış.
Kırmızı yok ya oyunda.
Kırmızı.
<laughs> O ne demek ya?
Pardon abi, açık kırmızı.
Anıl.
Abi kırmızı değil ya.
Ya açık kırmızı böyle bildiğim pembe.
Var mı artın?
Pembe.
Var mı?
<laughs> Harbiden. Lan bana mı getireceksiniz?
Gazi'de de otistik kart bitmiyor maşallah ya. beş tane döndürme attı, hala artısı var adamın ya.
Aa sarı sarı. Zınk. Abi.
Beyler konuşarak oynayacak. Vallahi oynamam bir daha ona göre.
Ee, siktir
Sen
Lan ne olur
git.
oynama lan, siktir git.
oynasana.
Paşama bak ya.
Bekle, bekle gerizekalı bekle.
Mektuplaşarak mı? Ya, bekliyorum gerizekalı.
Götüne sokacağım şimdi senin bekle.
Pembe yapsaydım da amına koyduğum.
Ne olur kartlarımı götüme sok. Adam yirmiye çıktı amına koyayım orada.
Bu ne ya?
Sıçtık ya.
Adam cenaze ortamı istiyor ya. Konuşmadan oynayın abi.
İnfolaşmak yok ya. At artık.
Beyler gerçek onu da abi rengi sarı yap. Bedeli artı iki var.
Evet, evet,
Yok yok hayır
O da seni.
evet.
diyemiyoruz oğlum. Baylar gerçek ona da farklı odalarda oynuyoruz. Hiç oynamaz mısın?
Hayır oğlum biz...
Abi ne alaka ya?
Biri üst katta biri alt katta, sen üstten fırlatıyorsun kartları adamı gözden vurmaya.
Oğlum hayır, biz bizim zamanımızda kartı güvercine verirdik, bir yere
Vardı.
Çek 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 götüne girsin o kartlar çek.
atardı. Eyvallah.
Ya yok artık. Vallahi yok artık. Eyvallah gel.
Beyler bu maç bitiyor mu?
Başlayalım çekmeye.
Yok tamam.
Ya bu sorum Anıl'a değil zaten.
Hadi bakalım. Oh.
Var mı artın?
E, oyun değil de bu kartlar
<laughs>
Gazi artın var mı?
bitiyor mu?
Var.
Var.
Benim de var.
<laughs> Erdem var mı?
Anıl harbiden insanlığı korumaya
Var var.
Gazi var mı?
çalışıyor.
Var.
Ya
Benim
Benim
artılara emiyor ya da engelliyor bak.
yok. Beyler yok. Beyler. Oğlum on dört tane artım var.
Yeşil yap. Yeşil yap, artı atacağım.
Ya sikeceğim yeşilini.
Gazi <laughs> sen böyle
Yeşil yap. Ver. Yeşil yap. Yeşil yap, artı atacağım.
Ananızın amı ya. Gazi artı var mı?
Hala çek.
Yeşil yap.
yeşil yap.
Yeşil yap.
Vur.
Oh.
Beyler!
Oh.
<laughs>
Ne oluyor?
Ömer açıktığı kartlar götüne girsin.
Gazi artın var mı?
Yok.
Yeter be!
Sen bir daha oyna.
Ya al şimdi sıçtım ağzına bekle sen gerizekalı.
Ben bir daha oynamayayım ya.
Madem yönü değiştiriyorum bekle.
Abi kart oynuyoruz, adam anamıza sövüyor ya.
Ya.
Elimizde o kart var, onu oynuyoruz işte. Oha Anıl on altıdan düştü ilk defa.
Ömer, Ömer sen bu hallere düşecek adam mı?
O zaman hayırlı olsun.
<laughs> Allah kahretsin ya.
Götüne girsin sen de gerizekalı beyinsiz.
Allah kahretsin. O zaman al sana girsin.
Oh.
<laughs> Oğlum Meksika dalgası gibi bana gelecek.
Abi bana girdi.
<laughs> Ömer Meksika dalgası ikinci yapışın. Duyduk oğlum.
Sorun nedir diye sordum. Artık seni istemiyorlar.
Az önce de duyduk ya.
Yo. Bokunu çıkaracağım şaka.
Sen bir dur gerizekalı bir dur.
Ya al işte al. Döndür lan oyunu. Döndür şuna bir artı beş kitleyeyim.
<laughs>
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 İşte bende bir tane artı var.
Olmadı mavi yap ya da sarı yap.
Evet.
Ama pembe yapma.
Ömer artın var mı?
Bize, bizi sarı yap, karşıda lacivert koy.
O yok, anasını sikeyim.
Al işte.
Ne de, ne duydum benden de artı atıyorsun amına koyayım.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Kart mı çekeyim? Aptal geri zekalı.
Doğru.
Yok e yani Ömer. Ne doğrusu?
E zaten biz kazanamayacağız, bari Çınar'ı keselim.
Zaten bizi kazanamayız. Hadi bakalım başlayalım.
Beyler ben FETÖ'cü müyüm?
Yani.
Evet, sadece FETÖ'cüsün sen.
FETÖ'cü miyim?
Ah be.
Fettuccine Alfredo ya.
Beyler bu videodan sonra umarım herkes...
Ömer artın var mı?
Yok anasını sikeyim yok.
Yok.
Bu videodan sonra bütün ekip gözaltına gideceğiz galiba.
Artı beş atacaktım da acıdım sana, çok acıdım biliyor musun?
Neredeyiz ya?
Sen bir dur gerizekalı bey.
Şuna bir döndür döndür.
<laughs>
<laughs> Sarı ya, o da olur, bekle
<laughs>
Şimdi.
bekle. Döndürdüm.
Eyvallah.
Hadi geliyorum geliyorum bekle.
Eyvallah. Beyler
İrfanlaşmayın ya.
on bir gelsin bana.
Allah kahretsin.
Eyvallah.
Bu bana girecek. Abi.
Bana girdi.
Ha sana gelecek sana.
Artın var mı Erdem?
<laughs>
Oğlum sıra sende değil, dur.
Tam dönecek bana.
Oynama lan sen.
Artın var mı Erdem?
Oynama diyor ya.
Artım yok Erdem.
Oğlum niye yok ya?
Sadece artın
E, bekle birazdan
<laughs>
hangi renk?
olacak bekle.
Ha? Yeşil var.
Artın.
Herhangi bir renk de olur.
Hey beyler.
Süper.
Oğlum Erdem'e patlıyor.
<laughs>
<laughs>
Tamam durun şimdilik böyle kalsın Anıl.
Ver bir, bir tur bir gidelim.
Acıdım.
Beyler şimdilik Erdem'in de eline
Artın.
Onu
alınca beraber
Oğlum sonra
yapma işte.
varız
Onu
yapardık ya.
Çınar'a.
yapma ama.
Beyler karttan geldi.
Erdem şunu yapma bak, o artıyı biriktirmen lazım.
Beyler karttan geldi. Ne yapayım? Dur. Atmayayım bir tut onu.
Karttan mı geldi? Kart mı doğurdu amına koyayım, o ne demek?
Gel sen bir bir daha oyna.
Bir daha mı oynayayım?
Oh sırada Rügazi'ye saplayacağız şimdi çok iyi.
Cambez yapacağız.
Ne yapacaksınız bana?
Sana saplayacağız.
Can bacağız.
Hmm.
<laughs>
Lütfen abi.
Yok bana saplayacak Allah.
Aa.
Dedim tandır yap da yiyeyim dedim.
Bana saplayacaksınız beyler, hazır olun.
İlk sana geldim.
Artın var mı?
Oğlum Anıl bayağı azalmış lan.
Yok artım artım yok. Bayağı da Anıl ya.
Beş kaldı beyler.
Alttan alttan kazanıyor bu.
Anıl. Anıl al kazanmak üzeresin lan Anıl.
Beş kaldı bence.
Beyler ya mavi ne ya? Yok artım.
Doğru.
Bu renk ne ya?
Ya yapacağın rengi sikeyim ya.
Bursa Sporluyuz.
Of kardeşim. Allah artı geliyor ya.
Evet.
Ya Allah belanı versin artık ya.
Şu an artın var mı?
<laughs> Yok ya.
<laughs>
Oğlum ya ben şunu anlamadım.
Olsun artık.
Artım yok. Kart çekiyorum. Geleni atmışım. Niye niye bir fazla mı?
Erdem kusura bakma.
Yok artım. Allah kahretsin seni.
Oğlum adam kart çek, kart atmadan önce soruyor
Yok ya.
Bekle bakalım.
Oha.
artın var mı? Kart attıktan sonra tekrar soruyor artın var mı?
Evet şimdi bol bol artım var.
Var mı bol bol?
Heh.
Yo yo sen oyna.
Vallahi sen öyle ya.
Yeşil.
Yok oğlum sen oyna.
Tamam tamam beyler.
<laughs> <laughs> Ömer niye oynamadı?
Bana sekti ya.
<laughs> Çınar artın var mı?
on dördümde.
Benim mi?
Evet. Yok, Çınar artın var mı?
Gazi niye heyecan veriyorsun oğlum, oynasana.
Ömer'e soruyorum.
Özür dilerim.
<laughs> Gerizekalı ne diyor?
Çınar var mı artın? Var mı artın?
Bende yok, bende yok.
Benim artım, benim artım yok.
<laughs> Allah. Ya bir artı chain'i başladın ya. Sıktı. Sağlık olsun.
Bende yok, bende yok.
Oh.
Ömer gel biz seninle team olalım.
Yeriz yavaş.
La. Zaten on sekiz kartın var. Gel team olalım.
Yani, o sen bir çek o zaman ya.
Ee, ben.
Ağzınıza sıçın ya.
<laughs>
Oh.
<laughs>
Haydi ya. Oğlum bitmiyor oyun ya.
Anıl dört turdur bayı geçiyor ya. Beyler.
Oh. Oh.
Ha, değil mi? Anıl oynasa bitirsin.
Aa biz team
Mavi de bırakın ama yön de değiştirin.
Bravo. Hadi bakalım. Oh. Hadi bakalım.
Eyvallah.
Değişeyim.
<laughs>
Ne yapayım be?
Değişecektim maviyle kaldım işte.
Anıl'da yok zaten.
Hadi Anıl bitir. Ha bak. Al göt veren.
Anıl'da, Anıl'ın son kartı yeşil.
Hmm. Gerizekalı adam kazanıyor orada.
Biliyorum, göreceksin.
Pısır pısır oturuyor.
Yok. Abim pısır pısır.
Ne renkli kartı?
Yeşil. Yeşil yeşil son kartı.
Allah kazansın şu oyunu ya.
Eyvallah. Hadi bakalım. Okey.
Salak.
Aha.
Eyvallah.
Geldi, artın var mı?
Oh be.
Yok.
Ne renk? Eyvallah.
Ya Ömer atacağın rengin de senin de.
<laughs>
Bak bak kaç tane çekeceğim izle.
Lan Erdem'e sok, Erdem'e sok, Erdem'e sok.
Erdem'e sok ya. Neyi sokacağım? Oğlum Ömer kazanacak vallahi.
Erdem bende, Ömer, Ömer bende, Ömer.
Ömer kazanacak ya.
Beyler yeşil ne ya?
Ömer kazanacak.
Yeşil renk ne ya?
Beyler bekleyin. İki tura kazanıyorum.
Abi yok ya. on altı oldu.
<laughs> Hala çekiyor.
on yedi, on sekiz, on dokuz,
Hala
Oğlum.
yirmi.
çekiyor.
Beyler.
Of ya, iki kartta kaldım.
Al ya.
Ben de on katındayım işte. Çınar artın var mı?
Ömer rengi değiştirdi. <laughs> Ya yok.
Yok maalesef. Ama sen bende kal, bende kal. Düzgün bir şey at.
Bende kal ne demek ya?
Gazi artın var mı?
Benim artım var.
Sen de kaldım Çınar.
Ömer niye sırayı değiştin ya?
<laughs>
Ha, Ömer artı at, Ömer artı at, Ömer artı at.
Bizde artı var, bizde artı var.
Yok dinlemiyor çocuk ya.
Aa, geç oldu.
Oh.
Ben bir sonraki el beyler.
Bir sonraki el Erdem'e kilitleyeceğiz.
Official.
Abi bak.
Beyler Erdem bitiyor.
Ah.
<laughs>
Allah yarabbi ya Resulallah.
<laughs>
Pembe yap oynat.
Şunu bir çevireyim de anılın sarıya.
Ya of ya.
Pembe yapın. Pembe.
Hemen sarı yap. Anıl ekler sarıya yap yap.
Evet, değiş değiş
Yap hepsini yap.
Yap
değiş.
Yap yap da
yap.
Salak para mı kaldı bende?
neydi be?
<laughs> Abi.
Bitti ki hepsi ayrı renk amına.
<laughs> Çocuk salak olabilir mi ya?
Yok ki.
Bu yüzden bitmiyor bile. <laughs> Malız çünkü.
Beyler ben hala çekiyorum.
Saçmalık bir tuş koymuşlar aşağıya.
Hala çekiyorum.
Mal.
Çekiyorum.
Beyler artım var.
Artın var mı?
Yok beyler. on yedi kartın bir artı değil beyler.
<laughs>
<laughs>
Çevirin, çevirin sonra artı yap.
O zaman Çınar'a kitleyin artı gelsin.
Ömer bendeki tek kart artı.
Çınar al önce. Abi.
Hayır!
<laughs> Salak.
Beyler.
Al oyna bitir. Al oyna bitir.
Abi.
Al oyna bitir.
Of.
Kusura bakmayın.
Abi.
Bana.
Yedi kime gitti? Bana mı geldi ya?
Abi.
Bana mı geldi?
Ya dünyadaki bütün artılar götünüze girsin ya.
Bir dakika beyler, kart pembe miydi? Al. At,
Ay! Hadi bakalım.
No.
at bitirdi, kurtulalım artık ya.
Aa.
Her yeter.
Hemen mavi.
Of.
Takımlı olsun takımlı.
Modu da değiş. Takımlı olmaz, beş kişiyiz.
Ha. Çınar.
Evet. <laughs> Çınar, PlayStation'da var mı bu oyun?
<laughs>
Ne diyorsunuz böyle?
<laughs> Yoksa atalım diye. Sen yani oyunu değil.
Yoksa hemen atalım. Krallar ya.